Günümüzde pek çok erkek sertleşme bozukluklarıyla karşılaşıyor. Peki size cerrahi müdahaleye gerek kalmadan etkili, ağrısız ve güvenilir bir tedavi yönteminin olduğunu söylesek, bugün biraz bundan bahsedelim. Şok dalga tedavisi, kısaca ESWT denilen tedavi, sertleşme güçlüklerinin tedavisinde kullanılan oldukça etkili bir yöntem. Artık bize bilimsel bilgiler bu tedavi yönteminin bazı hasta gruplarında önemli bir şekilde etkili olduğunu gösterdi ve ilk tercih olarak öneriliyor. Peki avantajları neler? Bir defa ağrısız bir tedavi ve vücuda dışarıdan herhangi bir madde enjeksiyonu, bir girişim gerektirmeden yapılıyor. Bu oldukça önemli bir avantaj. Bunun yanında yan etkisi neredeyse yok denecek kadar az. Doğru hasta seçimi yapıldığında, herkes de demiyorum, doğru hasta seçimi yapıldığında %80'lere varan bir başarısı söz konusu. Peki de dezavantajları neler? Herkes de etkili değil. Yani herkes de mutlaka etkili olacak diye bir kaide yok. Doğru hasta seçimi yapılmasının altını bu yüzden önemli çizdim. Çok nadir yan etkileri, ciltte kızarıklık gibi önemsiz yan etkileri oluyor. Bazı hasta gruplarında da özellikle kan sulandırıcı kullananlarda kullanılamayan bir tedavi yöntemi. Eğer ki sertleşme güçlüğü yaşıyorsanız bu tedavinin sizin için uygun olup olmadığını anlamak için mutlaka bir üroloji uzmanına başvurun.